Bugün sizlerle birlikte Legends of Speed oynuyoruz. Arkadaşlar. Hatta inanmıyorsanız göstereyim. Nerede arkadaşlar o? Hı, Legends of. Bakın arkadaşlar yazacağım. Legends of Speed. Hız oyunu yani. Açılınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir saattir bekledim. Geldik. Ablam. Ablam var yanımda. Ama o oyunda değil. Ablam.
Hı?
Ben hız oyununda neydi? Kazıklandım.
Niye?
iki yüz, iki yüz gitti, iki yüz veren.
Niye?
Ya ben nereden bileyim, değerli zannettim bunu.
Mal ben öyle söyleyeyim.
O zaman sen okuldaydın.
O zaman yok oğlum.
Evet arkadaşlar, sesini bir kısayım ben. Biraz açık. Arkadaşlar düş. yirmi yedi lan. Adını ne koyak? Bir bok koymayak ya. Başkalarına trade. Herkes trade'ini kapatmış. Ben de kapatayım. Da. Hastayım arkadaşlar. Biraz hastayım. Toplayalım şunları. Ben kendimi sıfırlatacağım da. Hile açmak istiyorum ama açamıyorum. Çünkü nereden açılacağını bilmiyorum. Pete bak, çok ezik. iki yüz veriyorum. Bu değil. Başka.
Dur ben sana pet veririm.
Neden? Çok ezik.
İyi vermiyorum. elli dört altmış veriyorum.
elli dört altmış bir. Benim petim kaç veriyor söyleyeyim mi? yüz kırk beş hız. Bir de yüz ona, bir de yüz on altı
Bana ne? Bana ne?
elmas.
Bana ne?
Neydi? Öbürü de yüz iki hız altmış yedi.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Benim petlerim daha iyi.
Bana ne?
Senden.
Bana ne?
Evet arkadaşlar. Benim petlerim daha iyi. Ne oluyor lan? Arkadaşlar boş verin.
Bozuldu. Bir dakika geleceğim. Arkadaşlar bir saat bir saattir bekliyorum, açılmadı. Evet arkadaşlar, iki saat açıldı. Devam edelim. üç saattir bunu bekledim ya.
Hmm.
Sizin için arkadaşlar, sizin üç saat bekledim.
O da yüzüne
Sizin için öğretmenim. Öğretmenim demişim. Neydi arkadaşlar? Sizin için arkadaşlar. Sizin saattir bekledim sizin için. Boş ver. Olmayabiliriz yok artık. Arkadaşlar. üç saat üç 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 üç
Bir dakika saat
üç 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 üç. Arkadaşlar elli tane kazanmıştım. Şimdi yetmiş beş tane kazanmışım yarış. elli tane kazanmak da çok zor olmuştu. Ben işte buraya geliyorum. O otel boş ver. <laughs> Adamlar bir milyon dokuz yapmış. O benim. bir milyon doksan dokuz yapan benim. Burası çok iyi arkadaşlar. Çok veriyor. Şimdi görürsünüz kaç verdiğini. Bir dakika. Durdunuz mu? dört bin. Ama şeyde daha çok veriyor. Neydi? iki milyon oldu. Şeyde daha çok veriyor arkadaşlar. Neydi o? M. Şey vardı ya arkadaşlar. Bunun yarışı çok önemli. on beş bin, yirmi bin falan veriyor bana. Ama size biraz ezik verecek. Ya da beş bin verir, bilmiyorum. Size ezik verir çünkü petleriniz daha çok olursa güzel verir. Mesela bana bin verecekti. Mesela bana bu beş bin verecekti. Size bin verecek. Petlerin iyiyse. İyiyse güzel verecek yani. Bakın bana kaç verecek beş bin şey. beş bin hız vermeyecek aslında. Gördünüz mü? yirmi bin. Petim iyi çünkü. Petlerim, petlerim. Sizi çok seviyorum petlerim. En çok da sizi seviyorum arkadaşlar. seksen levelim. Biraz daha geçelim. Heh. Yarışma bitene kadar ben buradayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her zaman ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
sekiz yüz veren bakın kaç yapıyor. üç bin iki. Çünkü bekledim iyi. sekiz yüz ver. sekiz bin iki olursa. Biraz daha giderim. Diyorum arkadaşlar reporting. Ne gel arkadaşlar sizin için girdim ha, haberiniz olsun. iki milyonuncu var o da benim. iki milyon altı yüz. iki milyon altı yüz bin yani. Yanlış hesaplıyorum hep. Ne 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 Kafa buldu, hemen geçelim arkadaşlar onu. Hop. Bana kimse kafa bulamaz. Önümden geçti. Bir de yazdık ya arkadaşlar. Bakın. Seni geçtim. Ha ha ha. Yazıyorlar. Mal ya. Geçtim aha. Geçtim bu. O buraya gelemedi ki. Öbür yerdeydi o. Heh geçtik. Biraz daha geçelim. <laughs> Bebeği geçtik. iki milyon altı yıl oğlum. Sen beni geçer. Yıllar geçer yıllar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.